Herkese merhaba arkadaşlar. Fastron kanalına hoş geldiniz. Bugün S3 Mini'de şarj yüzdesi açmayı göstereceğim. İlk öncelikle açıklamada verdiğim linkten iki uygulamayı da indireceksiniz. Verdiğim link RAR olarak indiriyor arkadaşlar. RAR'ın içinde APK var. Oradan kurun APK'ları. Xposed'i kurduktan sonra Xposed'i açın. Bu arada arkadaşlar cihazınızın rootlu olması lazım. Rootsuz sakın denemeyin. Yoksa olmaz. Arkadaşlar Xposed'i açtıktan sonra Framework seçeneğini tıklayın. Tamam deyin. Yükle ve güncelle deyin arkadaşlar. Burada cihazınızı yeniden başlatacak. Xposed'in son sürümünü indirecek. Ben yaptığım için yapmıyorum. Arkadaşlar rootlu olmadan sakın denemeyin. Açılırken brick olabilir telefon. Sonra telefon açıldığında Xposed'e girin. Modüller deyin. O indirdiğiniz Gravity Box'u tik olarak işaretleyin arkadaşlar. Ben zaten işaretledim. Sonra Gravity Box'a girin. İptal deyin. Buradan durum çubuğu iyileştirmeler deyin. Buradan Battery Settings deyin. Yüzde metni deyin. Şu Show Percent Text diyor. O sizde tiksiz olacaktır. Onu işaretlediğiniz zaman şarj yüzdeniz gelecektir. Burada arkadaşlar boyutu var. Şarj yüzdesinin. Onları da işaretleyebilirsiniz. Normal. Bu da yüzdeyi götürüyor. Yüzdeyi getiriyor. Bu da rengi arkadaşlar. Yeşil. Biraz daha koyu yeşil. Böyle işte. Yanıp sönüyor. Şöyle dursun. Bu kadar da arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.